Elazığ'da sağlık sektöründe hizmet veren özel bir hastane ile Gönül Köprüsü Derneği arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı. Elazığ'da sağlık sektöründe hizmet veren özel bir hastane ile Gönül Köprüsü Derneği arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı. İmzalanan protokol kapsamında Gönül Köprüsü Derneği üyeleri sağlık hizmetinden indirimli faydalanabilecek. Hastane Yönetim Kurulu Başkanı Muhittin Siyergök, Gönül Köprüsü Derneği ile imzalanan protokol kapsamında başarılı çalışmalara imza atılacağını söyledi.
Pozitif bir enerji ortaya koymuşlar Elazığ için, bölge için. Güzel projeleri var. Biz de hem bu projelerde beraber hareket etmek istiyoruz, hem de hastane olarak bu derneğe bir jestimiz olsun için bir indirim protokolü yapacağız. Ama benim açımdan, hastane açısından daha doğrusu önemli olan bundan sonraki yapacağımız güzel çalışmalar, birbirimize vereceğimiz memleket için, Elazığ için güzel enerji birbirimize vereceğiz. Bu noktada kendilerinin bize göstermiş oldukları teveccühten dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir başlangıç yapacağız.
Gönül Köprüsü Derneği Başkanı Tülay Fırat ve Gönül Köprüsü Derneği Başkan Yardımcısı Şahin Duruses protokolün hayırlı olmasını diledi.
Beyle çok güzel bir sözleşme imzaladık. İnşallah derneğimdeki tüm yardıma ihtiyaç olan kişilere vesile olursam çok memnun olurum ve sevinirim. Gerçekten çok güzel bir hastane. Gezdim, gördüm ve şeffaf olduğunu ve temiz olduğunu görünce tamam dedim. İnşallah yani vatandaşlarımıza vesile olursam derneğimdeki bütün üye arkadaşlarım olsun, çoluk çocuğumuz olsun, engelli ailelerimize bir destekte olursam ne mutlu.
En gözde, en sağlıkta en güzel hastanelerinden birisi. Biz Gönül Köprüleri Derneği ve üyelerimizle sağlıkta %20 indirim protokolünün Elazığ Gönül Köprüleri Derneğimizin üyelerine hayırlı olmasını temenni ediyoruz.